Kumpas tiyatrosu bugün sonlandı. Malumunuz olduğu üzere kapsadığı şüpheliler, şüpheliler arasındaki bağlantılar ve ihtiva ettiği deliller bakımından bütünüyle ilişkili olmasına karşın birbirinden ayrılan iki dosya var. Bu yüzden biz Sincan'daki bu yargılamaya eksik iddianameyle yapılan yarım mahkeme diyoruz. Olumlu olsun ya da olmasın, alınan her kararı da hukuki olarak eksik bulduğumuzu aziz milletimize beyan ediyoruz. Bunun sebeplerini sıralamam gerekirse, bildiğiniz üzere dosyaya bakan savcılar hakkında FETÖ'cü oldukları gerekçesiyle H S K'ya suç duyurusunda bulunuldu. Bu suç duyurusunun en önemli dayanağı da torbacıların, kiralık katillerin beyanlarıydı. Düne kadar eksik iddianameyi beğenip bize nispet yapanlar bugün ise bunu beğenmez oldu. İddianamenin hakkında suç duyurusunda bulunulan savcıların soruşturma süreci boyunca ortaya koyduğu tablo üzerinden hazırlandığının bilinmesi, bilinmesine rağmen meclis kürsüsünden yapılan iddianame bir an önce kabul edilmeli, yargılama başlamalı çağrısı akla gelen yeni bir senaryoyla bir anda unutuldu. Hatırlayınız, çok değil birkaç hafta önce sosyal medyada Burak Bekiroğlu isimli bir şahıs yapmış olduğu paylaşımda beni de etiketleyerek eğer bir daha konuşursan seni FETÖ'ye öyle bir monte ederim ki yüz avukat tutsan kurtulamazsın. Seni Pensilvanya'ya gömerim şeklinde tehditlerde bulunmuş. Bu, bu cinayeti de firari FETÖ imamı olduğu bilinen Mustafa Özcan'ın azmettirdiği iddiasını ortaya atmıştı. Üstüne bir de zihnimi okuyarak bu gerçeği sen de biliyorsun demişti. Ben tehditlerine ilişkin avukatlarım aracılığıyla kendisine kendisi hakkında suç duyurusunda bulundum. Kendisi ise bu cinayeti firari FETÖ imamı Mustafa Özcan'ın azmettirdiğine dair bilgi ve belgeleri henüz savcılığa teslim etmedi. Peki sonra ne oldu? Müdafiler bu cıvık iddiaları ısıtıp duruşma salonunda önümüze koydular. Bulgu ya da belge sunmadılar. Tıpkı Sinan'ı çocuk e, Selman'ın öldürdüğüne dair kiralık katil beyanını esas alarak konuşanlar bu beyanlarla aklandığını iddia edenler gibi. Müdafilerin duruşma boyunca yaptığı sorguların çerçevesi sosyal medyada belirli bir odak tarafından günler önce öne sürülen iddia ve ithamları kapsıyordu. Dün X hesabım üzerinden bununla ilgili belgeli bir paylaşım yaptım. Gerçekleri görmek isteyenler oraya bakabilirler.
Ayrıca dün sabah yaptığım basın açıklamasında da duruşma esnasında maruz kaldığımız bu saldırı, bu saldırıya dikkat çekmiştim. Hemen akabinde karanlık gücün satılık kalemleri Ayşe Ateş FETÖ imamını savundu şeklinde tezvirat yapmaya başladı. Çünkü bu olayı FETÖ yaptı diyerek kapatmak istiyorlar. Tezgahı açmışlar. Aksi beyanlarınızı FETÖ'yü, FETÖ'cüleri, FETÖ imamını savunmak olarak pazarlıyorlar. Aslında diyorlar ki biz ne diyorsak onu kabul edecek, çizdiğimiz çerçevenin dışına çıkmayacaksınız. Çıkarsan seni mahvederiz. Çıktım, çıkıyorum, çıkacağım. Herkes bunu böyle bilsin. Çizdiğiniz o çerçeveyi de paramparça edip ayaklarınızın altına atacağım. Değerli basın mensupları, müşahede ettiğimiz süreç bizi şu sonuca ulaştırdı. Hem katledilmeden hemen önce resmi hesaplar üzerinden hem de katledildiği andan itibaren açılan sahte hesaplar aracıyla Sinan'la alakalı olarak yürütülen karalama kampanyalarının, FETÖ'cü iftiralarının merkezinde kurgulanan ve içinde bulunduğumuz süreçte sergilenen bu tiyatro varmış. Biz bunu öldürdükten sonra savcı, emniyet mensubu, ana, bacı, eş demeden karşımıza kim çıkarsa FETÖ'cü ilan eder, Sinan da FETÖ'cüydü. Bu bizi hedef almak için gerçekleştirilmiş örgüt içi infaz der ve elimizdeki gücü kullanarak da üzerini bu şekilde kapatırız şeklinde bir plan yapılmış. Bunu iddia etmiyorum. Bu senaryoyu karanlık gücün satılık kalemleri ve troll hesapları sosyal medyada ve basında her gün yazıp çiziyor. Bu organize kötülüğü sizler de müşahede ediyorsunuz. Lafı daha da uzatıp hem sizlerin hem de bizlere kulak veren aziz milletimizin değerli vaktini çalmak istemiyorum. Zaten görünen köyde kılavuz istemiyor. Çünkü her gelişme bir kez daha kamuoyu önünde cereyan ediyor. Saygıdeğer basın mensupları, bir daha bu dosyada delil karaltı, karartıldığına dair en ufak bir şüphe uyanmaması, bu yargılama sürecinin hızlı bir şekilde ilerleyip hakikatten şaşmaması, korkutucu bir güce sahip bu karanlık tarafından yargının ve emniyetin üzerinde kurulmak istenen baskının önüne geçilmesi ve bu siyasi cinayetin bütün yönleriyle aydınlatılabilmesi için bir meclis araştırma komisyonu kurulması gerekliliği açıkça ortadadır. Çünkü Ankara'nın göbeğinde, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin dibinde, kameraların önünde ve güpegündüz, güpegündüz işlenen bu siyasi cinayet karartılırsa, bu namlunun bir sonraki hedefi karanlık ve kuytu bir köşede herhangi bir vatandaş, vatandaşımız olabilir, sizler de olabilirsiniz. Buradan alınan cesaretle peş peşe birçok siyasi cinayet işlenebilir.
Malumunuz olduğu üzere tarihimiz bu ve benzeri acı tecrübelerle doludur. Sinan'ın katli siyasi cinayet silsilesinin son halkası olarak kalmalıdır. Şüphesiz ki kurulacak olan bu komisyonla ülkemizde adalet dilenen bütün yoksulluk, yoksulluklara umut olacak yeni bir sürecin ilk adımı da atılmış olacaktır. Bu kapsamda Yüce Meclisimizdeki her bir milletvekilimizden bu hususta ortaya bir irade koymasını rica ediyorum. Teşekkür ediyor ve sözü avukatım Şeyda Şahin'e bırakıyorum.
Değerli basın mensupları, bir Temmuz tarihinde başlayıp beş gün süren e, ve Sincan Adliyesi'nde devam eden duruşmanın son celsesine geldik. Bu celseye kadar müşteki vekilleri olarak süreç içerisindeki kısa değerlendirmemizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ne yazık ki tek ve yegane soru sorma hakkımız gerek sanık müdafileri, gerek sanık bakışları, gerekse de mahkeme başkanının müdahalesiyle engellenmiş ve bir daha soru sorma imkanımız olmayacak şekilde bugün on kişinin tahliyesiyle sonuçlanmış ve bu tahliye kararıyla birlikte bir kısım taleplerimiz reddedilmiştir. Kamuoyuna ve sizler vasıtasıyla açıklamak isterim ki iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşen bu suikast girişimiyle başlayan ana soruşturma dosyasındaki bilgi ve belgeler kısıtlılık kararı devam ettiği için ne yazık ki tarafımızca öğrenilememiştir. Bir kısım eksik belgelerle birlikte bugün burada bu duruşmayı yapmak zorunda bırakılmış durumdayız. Haliyle biz iki bin yirmi iki dosyasının açılmasını, tek bir suçtan iki ayrı yargılama yapılamayacağını heyete ve Sayın Başkan'a iletmemize rağmen bu konudaki talebimize olumsuz cevap verilmiştir. Bununla birlikte diğer taleplerimiz de birçok talebimiz reddedilmiştir. Tek bir talebimiz aslında kabul edilmiştir bu anlamda. Serdar Öktem, Avukat Serdar Öktem, Mustafa Ensar Aykal, eski Cinayet Büro Amiri ve sekiz ay boyunca bu şaibeli soruşturmayı yürüten sanık Mustafa Ensar Aykal telefon şifrelerini her nedense vermemişlerdir. Vermeme hakları bize hatırlatılmıştır ki bizlerin de malumudur. Biz de bu anlamda daha önceki tarihlerde gerçekleşen Pınar Gültekin cinayetindeki emsal kararı sunarak Apple'dan bununla ilgili olarak gerekli yazıların, fotoğrafların getirilmesi talebinde bulunduk. Bu talebimiz kabul edilmiştir. Ancak şu detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. E, duruşma tarihi mütalaa verilmek üzere, artık sona doğru yaklaştığımızın sinyali yani, e, mütalaa verilmek üzere on dokuz Temmuz tarihine ertelenmiştir. Takdir edersiniz ki iki hafta kadar bir kısa süre içerisinde Apple'dan böyle bir yazışmanın gelebilmesi ihtimali değil, Apple'a ulaşabilme ihtimali dahi yoktur. Dolayısıyla bu mütalaa neye dayanılarak verilecektir? Bizler açısından büyük bir soru işaretidir. Eksik bir iddianame, eksik bir yargılamayla ne yazık ki sürmektedir. Ve bizim burada ana amacımız, duruşmada defalarca zikrettiğimiz ancak sanık müdafileri ve mahkeme başkanınca e, uyarılarak sözümüzün sert bir şekilde kesildiği Olcay Kılavuz isimli şahısla alakalıdır. Efendim, Olcay Kılavuz bu dosyada bizim yarattığımız bir insan değildir. Olcay Kılavuz bu dosyanın şu an yargılaması yapılan Tolgahan Demirbaş'ı evinde saklayan bir kişidir. Ve bununla ilgili takip ettiğiniz üzere e, dün bir e, ihbarda bulunulmuştur, suç duyurusunda bulunulmuştur. E, buna rağmen e, Olcay Kılavuz'la ilgili dosyadaki taleplerimiz reddedilmiştir. Ayşe Hanım'ın, Saniye Ateş'in, Selma Ateş'in, Sevda Ateş'in de dün zikrettiği bir takım ana isimler vardır. İzzet Ulvi Yönter ve Semih Yalçın'dır aslında bu suikastin e, vur emrini verenler. Bu kişilerle ilgili olarak bizler suç duyurusunda bulunulmasını talep ettik. Mahkeme bu anlamda suç duyurusunu yapabilirdi reysen. Ancak bu konuda da ne yazık ki herhangi bir değerlendirmeye yer verilmemiştir. Gün sonunda elimizde on tane tahliye edilmiş sanık bulunmaktadır. Adli kontrol, yani yurt dışı yasayla salındılar kendileri. Bunlarla ilgili olarak biz e, yasal haklarımızdan itiraz hakkımızı kullanacağız. E, on dokuz Temmuz tarihinde yeniden burada e, yargılamada sizlerle birlikte süreci takip edeceğiz. Teşekkür ediyorum.